Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu örneği göstermek istiyorum. Balık sırtı gibi bir örnek bu. Arkadan görüntüsü de bu şekilde. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Lastik yerine kullanılır mı bilemiyorum. Böyle kalın kışlık montlarda kullanabilirsiniz. Önce bu renkle başladım. Böyle daha net görün diye bu renge geçtim. Her zaman çok basit örnekler gösteriyorum. Bu normal basitlikte bir örnek. Yapmak isteyenler için şu kadar bir başladım. Bakın nasıl yaptığımızı şimdi size anlatacağım. Şimdi aslında basit. İlmeği yaparken mutlaka içinden alıyoruz, dışından değil. İçinden alıyorum, ilmeğimi çıkartıyorum. İki ilmeği çıkartmıyorum. Şu öndeki ilmeği bırakıyorum. Birini çıkarttım, birini çıkartmadım. Tekrar iki ilmek içinden bir ilmek çıkartıyorum ve şu öndeki ilmeği şişte geri bırakıyorum. Daha yavaş yapayım. İlmeklerinizi çok sıkı tutmayın. Yaparken zorlanırsınız. Şu anda bayağı yavaş yapmaya çalışıyorum. Bakın ilmekler nasıl dönüyor. Örneğin adı ne onu bilmiyorum. Ama sanki montlarda, kalın hırkalarda çok şık durur. Kalın dokuma gibi duruyor çünkü. Şimdi bu sırayı bitireyim. Arkanın nasıl yapıldığını göstereceğim size. Bakın iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkartıyorum. İlmeğin birini çıkartıp diğerini şişte bırakıyorum. Yine iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkıyor. Ben yavaş anlattığımı sanıyorum ama böyle hızlı anlatıp anlatamadığım, anlamadığınız yer varsa yazdığınız takdirde mutlaka dönüyorum. Bunu bilin. Nerede değişik bir örnek görsem, işte Pinterest'te olsun, YouTube'da olsun yapıp size anlatmaya çalışıyorum. Hem kendim öğreniyorum hem de size yardımcı olmaya çalışıyorum. Sonuna geldim. Bakın şimdi iki ilmek aldım ve son ilmeği de tek örüyorum. Hemen arkaya dönelim. Arkası nasıl yapılıyor?
Şimdi baştaki ilmeği ben şu şişime geçiriyorum. Yine aynı mantık. İki tane ilmek. Bakın iki ilmeği alıyorum. Yine ters örgü bu tarafa ördüğümüz için. Bu sefer de bu ilmeği bırakıyorum. İki ilmeğin içinden bir ilmek çıkartıyorum. Öndeki ilmeği şişten çıkartıp arkadaki ilmekle tekrar örüyorum. İlmeklerinizi çok sıkı çekmeyin. Şunu çıkartıyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde yapalım. Evet, örneğimiz bu. Önden ve arkadan nasıl yapıldığını size gösterdim. Yapacak olanlara kolay gelsin.